Gençler selam. Sizlerle bugün bu videomuzda e, kazanım kavrama testi sekiz, sekizinci test olan problemler testini çözeceğiz beraber. Evet, birinci sorudan başlayalım. Hangi sayının altı katının üç eksiği otuz üçtür demiş. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey nedir? E, sayımızı bilmediğimiz için sayımız için arkadaşlar ne kullanalım? X harfini kullanalım. Peki ne diyor? altı katının üç eksiği. Peki altı katının üç eksiği arkadaşlar cebir sayı falan nasıl yazılacaktır? altı katı altı x üç eksiği altı x eksi üç ne eşitmiş? otuz üç eşitmiş, eşittir otuz üç. Bundan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Denklem çözüme geçiyoruz. Hatırlayalım denklem çözmeyi. Biliyorsunuz ki eksi artı olan bir sayıyı karşıya getirdiğimizde arkadaşlar işareti değişerek geçiyordu. Eksi üçü aldım. Karşıya gönderdim. Nasıl geçecektir? Artısı üç ile geçecektir. Peki ne kaldı geriye arkadaşlar sol tarafta? altı x kaldı. Sağ tarafta ise otuz üç artı üçten otuz altı oldu. Bundan sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Her iki tarafı x'in başında duran altıya bölüyorum. Peki altılar ne olur? Gider. Ne kalır arkadaşlar? X kalır. X eşittir otuz altı bölü altıdan da altı olacaktır. Evet, yana gidelim arkadaşlar. Soru dörtten devam edelim. Zehra'nın kitaplarının sayısının iki katının üç katı, iki fazlasının üç katı pardon. Mustafa'nın kitaplı sayısına eşittir. Şimdi kim var arkadaşlar? Şöyle birazcık aşağı alalım. Kim var? Zehra var. Z yazdım ve Mustafa var. Zehra'nın kitaplarının sayısının iki fazlasının üç katı Mustafa eşit. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Zehra'ya X diyoruz. Mustafa ise ne diyeceğiz? Zehra'nın kitaplarının sayısının iki fazlası, iki fazlası X artı iki, iki fazlasının üç katı. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey ne? Parantez kullanmak zorundayız. Neden? Çünkü İşlem önce ile ilgili biliyorsunuz ki arkadaşlar önce çarpma sonra toplama işlemi. Ama bizden ne diyor arkadaşlar? Önce fazlasını al sonra katını al. Peki çarpma işleminden önce toplama işlemi yapmak için arkadaşlar bizim ne kullanmamız lazım? Parantez kullanmamız lazım. Evet, ne diyor? Eşittir. Yani x eşittir. Neymiş? E, pardon özür dilerim. Soruyu tekrar okuyalım. Mustafa'nın yirmi yedi kitabı olduğuna göre Zehra'nın kaç kitabı vardır? Bakın arkadaşlar şu Mustafa'nın toplam kaç kitabı varmış? yirmi yedi kitabı varmış. Peki nedir? üç çarpı x artı iki eşittir yirmi yedi. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu üçü normalde ne yapacağız? İçeriye dağıtacağız. Ama bunu arkadaşlar yapmaya gerek yok. Neden yapmaya gerek yok? Şöyle bir şey var arkadaşlar bakın. Sağ taraftaki yirmi yedi ile sol taraftaki üç arkadaşlar sadeleşir. Çarpım durumunda olduğu için. Bakın üçe böldüm bir, üçe böldüm dokuz. Ne kaldı arkadaşlar sol tarafta? X artı iki kaldı. Sağda ne kaldı arkadaşlar? dokuz kaldı. X artı iki dokuz ise x'imiz kaçtır arkadaşlar? yedi iki daha dokuz ettiği için x'imiz yedidir. Peki bizden ne istiyor? Zehra'nın kaç kitabı olduğunu istiyor. Peki Zehra'yı bize demiştik arkadaşlar? X demiştik. X'i bulduk. Cevap neymiş arkadaşlar? yediymiş diyeceğiz.
Evet, geçtik ikinci ve beşinci sorularımıza. Bakalım ikinci soruya. otuz beş kilometrelik yol her gün bir önceki gün asfaltlanan yoldan iki kilometre fazla asfaltlanarak beş günde tamamlanmıştır. Şimdi arkadaşlar bakın, birinci gün, ikinci gün, beş gün olduğu için beş güne kadar yazacağım. Üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Evet. İlk gün asfaltlanan ne diyor arkadaşlar? X diye, X ilk gün asfaltlanan kısmı. Ne diyor? Bir önceki gün asfaltlanan yoldan iki kilometre daha fazlaymış. Yani ikinci gün arkadaşlar ne olacaktır? X artı iki olacaktır. Üçüncü gün X artı iki fazlası dört olacaktır. Dördüncü gün X artı altı olacaktır. Beşinci gün ise X artı sekiz olacaktır. Toplayalım bakalım arkadaşlar. Çünkü tamamı bitmiş değil mi? Eee Peki beş günde toplam ne kadar asfaltladık? Bakalım. Ne var? X, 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 X. beş X var değil mi? beş tane X olacak. beş X var. Artı iki, dört daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi. İşte bu arkadaşlar beş X artı iki, yirmi toplam asfaltlanan yolu bana gösteriyor. Peki ne kadar yolumuz vardı arkadaşlar? otuz beş kilometrelik yolumuz vardı. O zaman bu beş X artı yirmi neye eşittir arkadaşlar? otuz beşe eşittir diyeceğiz. Evet, denklem çözümüne geçelim. Ne yaptım? Şu artı yirmiyi aldım. Karşıya gönderdim. Nasıl geçecek? Eksi yirmi diye geçecek. Ne kaldı sol tarafta? beş x kaldı. Ne kaldı sağ tarafta? otuz beşten yirmi çıkartırsak on beş kaldı. Peki ne yapacağız bundan sonra? İlk tarafı da neye böleceğiz? beşe böleceğiz. Bakın beşler gider. X eşittir on beş bölü beşten ne olacaktır arkadaşlar? üç olacaktır. Peki x'imizi ne demiştik arkadaşlar? Birinci gün asfaltladığımız yol. Bizden ne istiyor? İlk günü soruyor. O zaman x'i zaten üç olarak bulduğumuz için cevabımız da kaç olacaktır? üç olacaktır dedik ve beşinci sorumuza geçtik. Şimdi yirmi iki T L'si bulunan Özlem günde iki T L, on T L'si bulunan Melih günde dört T L biriktirmektedir. Şimdi Özlem'i yazalım arkadaşlar. Özlem kaç T L'si var? yirmi iki T L'si var. Her gün kaç T L biriktiriyor arkadaşlar? iki T L biriktiriyor. Şimdilik dursun. on T L'si var Melih'in ise. Melih'te kaç T L'si var? on T L'si var. on T L'si var ve her gün dört T L biriktiriyor. Kaç gün sonra Özlem ve Melih'in paraları eşit olur? Ne diyelim arkadaşlar? X gün sonra eşit olsun. X gün sonra. Peki X gün. Şöyle diyelim arkadaşlar. Mesela beş gün olsun. beş günde arkadaşlar Özlem'in kaç parası olacak? Nasıl buluruz arkadaşlar? Her gün iki T L kenara koyuyormuş. Peki iki T L iki T L beş gün boyunca ne olacaktır arkadaşlar? beş çarpı ikiden on T L kenara koyacak değil mi? Doğru mu? O zaman X gün sonra ise arkadaşlar X gün sonra her gün iki T L iki T L kenara koyarsa iki x, bakın ne yaptık arkadaşlar? Günde iki T L koyduğu için iki ile gün sayısını, gün miktarını çarptık değil mi? O zaman iki x kadar para koyacaktır. Ama yirmi iki T L'si zaten vardı. Yanına koyduğu bir de iki x var. O zaman bunun son parası arkadaşlar ne olacaktır? Son parası yirmi iki artı iki x olacaktır bakın. Eşitlenene kadar geçen sürede Özlem'in toplam parası ne oldu? yirmi iki artı iki x oldu. Buraya kadar bir sıkıntı yoktu umarım. Peki Melih için de arkadaşlar mantıken x gün geçti. Çünkü benim için beş gün geçiyorsa onun için de beş gün geçecektir mantıken. Zaman bizden bağımsız, biliyorsunuz ki herkes için aynı gün süresi geçiyordur. O zaman Melih için de x gün geçerse arkadaşlar Melih'in on T L parası vardı. Peki günde dört T L biriktiriyorsam x gün boyunca ne olacaktır arkadaşlar? dört çarpı x'ten dört x kadar para biriktirecektir. on T L'si zaten vardı. Yanına arkadaşlar ne ekleyeceğiz? dört x ekleyeceğiz. Bakın Özlem'in eşitlenene kadar geçen sürede yirmi iki artı iki x T L'si olmuş. Melih'in ise eşitlenene kadar geçen sürede on artı dört x T L'si olmuş. Peki burada arkadaşlar eşitlendiği için ne olacaktır? yirmi iki artı iki x eşittir on artı dört x olacaktır. Eşitlendi ya mantıken. Özlem ve Melih'in paraları eşitlendiği için arkadaşlar ne yaptık? Eşitleyerek biz de denklemi oluşturduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Denklemi çözmeye geçeceğiz. Peki denklem nasıl çözülüyor arkadaşlar? Hem solda hem sağda x'li bir terim varsa ne demiştik? Küçük olan x'li terimi büyüğünün yanına göndereceğiz. iki x var, dört x var. iki x'in küçük olduğunu görüyorsunuz. iki x'i ne yapacağız? Karşıya göndereceğiz. Artı iki x'i aldım. Sağa gönderiyorum. Peki sağ taraf artık ne oldu arkadaşlar? Bilinmeyenlerin, x'lerin tarafı oldu. O zaman sağdaki o sayıyı yani onu arkadaşlar benim ne yapmam lazım? Onu da sola göndermem lazım. Herkes ne demiştik? Kendi tarafında, kendi yerinde olmalı. Peki şimdi eşittirimi koydum. Solda zaten yirmi iki vardı. Ne geldi yanına? on geldi. on artı on işaret olmadığı için artı on. Nasıl geldi yanına? Eksi on diye geldi değil mi? Peki sağda ne vardı? Artı dört x vardı. Artısını yazmama gerek yok. Ne geldi yanına? Artı iki x geldi ama işaret değiştirdiği için eksi iki x diye gelecektir. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Evet, yirmi ikiden on çıkarsak arkadaşlar kaç kalacaktır? on iki eşittir. dört x eksi iki x iki x olacaktır. Peki iki x on iki ise x'imiz kaçtır arkadaşlar buradan? on iki bölü ikiden altı. Bak x'imizi altı bulduk. Peki bizden ne istiyor? Evet, kaç gün sonra demişti arkadaşlar. X zaten biliyorsunuz burada kaç gün sonranın cevabıydı. O zaman altı gün sonra ne olacaktır arkadaşlar? Bu iki arkadaşın e, paraları eşitlenecektir dedik. Evet, şimdi geçelim e, üçüncü ve altıncı sorularımıza.
Evet. Ee, şöyle birazcık küçültelim. Tamam. Üçüncü sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Şöyle başka bir renk alalım. Ahmet'in yaşının dört eksinin iki katı on sekizdir. Peki Ahmet kaç yaşında arkadaşlar? Bilmiyoruz. Dedik ki Ahmet'in yaşı x olsun. Ahmet'in yaşının dört eksiğinin iki katı. dört eksi arkadaşlar nasıl yazacaktır? X eksi dört. X eksi dördün iki katını yazarken de arkadaşlar biz ne yapacağız? Parantez kullanacağız ve iki ile çarpacağız. Bu çarpım iki arkadaşlar parantezin başına veya sonuna yazabilirsiniz. Herhangi bir şey fark etmez. Eşittir neymiş? on sekizmiş. Burada az önce bir işlem yapmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Bakın ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dokuz gördüğünüz gibi. Peki ne kaldı sol tarafta? X eksi dört kaldı. Ne kaldı sağ tarafta? dokuz kaldı. X eksi dört dokuzmuş. Eksi dördü karşıya göndereceğim. Nasıl göndereceğim karşıya? Artı diye geçecek değil mi? Eksi dört artı dört diye geçti. Bakın sol tarafta x kaldı. X eşittir dokuz dört daha kaç eder arkadaşlar? on üç eder. Yani Ahmet kaç yaşındaymış? on üç yaşındaymış dedik. Evet. Altın soruya geldiğimizde toplamları yetmiş olan iki sayıdan biri diğerinin dört katından beş fazladır demiş. Buna göre büyük sayı kaçtır? Şimdi toplamları yetmiş iki tane sayımız var. Bunlardan mantıken biri küçük değil mi? Biri de büyük sayı. Ne demiştik arkadaşlar? Küçük sayı her zaman x diyeceğiz. Büyük olan nedir arkadaşlar? Küçüğün dört katından beş fazla. Peki dört katından beş fazla nedir arkadaşlar? dört katı dört x, beş fazla dört x artı beştir. Bize ne vermişti? Toplamları yetmiş. Peki o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu iki ifadeyi toplayacağız ve ne eşitleyeceğiz? yetmişe eşitleyeceğiz. E toplayalım. X var, dört x var. Ne eder arkadaşlar? X dört x daha beş x eder. beş x artı beş eşittir. Ne olacaktır? yetmiş olacaktır. Bakın denklemimiz kuruldu. Şimdi çözmeye geçiyoruz. Artı beş attık, karşı nasıl geçecektir? Eksi beş diye geçecektir. Peki ne kaldı sol tarafta? beş x kaldı. Sağ tarafta ne oldu? yetmiş eksi beş altmış beş oldu. İki tarafta ne yapıyorum arkadaşlar? Tabii ki de beşe bölüyorum. X'i yalnız bırakmaya çalışacağım. beşe gittim. X eşittir altmış beş bölü beşten de kaç olacaktır arkadaşlar? on üç olacaktır. Lakin cevap on üç değil. Neden? Çünkü bizde büyük sayı istemiş. Biz küçük sayı istemiştik. Büyük sayımız ile küçük sayımız olan arkadaşlar kaçtı? yetmişti. Peki yetmişten ben neyi çıkartacağım? on üç çıkartacağım değil mi? yetmişten on üçü ben çıkartırsam geriye ne kalacaktır arkadaşlar? Büyük sayımız kalacaktır. Cevabımız da kaç olacaktır? elli yedi olacaktır. Yani C H şıkkını buradan kolaylıkla bulabiliyoruz. Evet, geçtik soru yediye. Şöyle yediye bakalım.
Evet, şekildeki tablo kenar uzunlukları x artı üç santimetre ve x artı iki santimetre olan eş dikdörtgensel parçalardan oluşmuştur demiş. Bu tablonun çevre uzunluğu yüz kırk sekiz santimetre olduğuna göre x kaçtır? Şimdi çevre demektir arkadaşlar. Çevre bu dört kenarın, yani tüm kenarların toplanmasıydı biliyorsunuz ki. Peki ne yapalım arkadaşlar? Biz de çevreye karşılık gelen cebirsel ifadeyi bulmamız lazım burada. Yani çevrenin cebirsel karşılığı ne? Çünkü x'ler falan verilmiş. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz bakın. Burada hemen e, eş dikdörtgensel parçalar olduğu için bakın şurası da x artı ikidir. Şurası da x artı ikidir. Şurası da x artı üçtür. Şurası da x artı üçtür. Burası da x artı üçtür. Bakın burada arkadaşlar kaç tane x artı üç var? bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane, dört tane x artı üç ben nasıl bulacağım arkadaşlar? dört ile x artı üç çarparak bulacağım. Çarpalım. dört çarpı x'ten dört x artı dört kere üç on iki. Bakın bu uzun kenar arkadaşlar ne geldi? dört x artı on iki geldi. Peki şurada kaç tane x artı iki var? bir, iki, üç tane x artı iki var. Bakın şurayı yanlış almışız. Pardon. Şurada x artı iki olacak. Evet, kaç tane? üç tane. O zaman çarpalım. üç çarpı x artı iki çarparsak ne olacaktır? üç x artı altı olacaktır. Bakın şurası da arkadaşlar şu uzunlukta, şurası da ne geldi? üç x artı altı geldi. Yani şöyle dikdörtgenimiz var bir tane. Büyük dikdörtgenden bahsediyoruz artık. Uzun kenarı dört x artı on iki, kısa kenarı üç x artı altıymış. Peki dikdörtgen özelliği neydi arkadaşlar? Karşılıklı kenarlarda birbirine eşit. Yani burası da dört x artı on iki, burası da üç x artı altı. Peki bana çevreyi veren ifade arkadaşlar nedir? Bu dört tane kenarın toplamıdır bakın. Evet, toplayalım. X'leri kendi arası toplayacağız. dört x, dört x daha sekiz x, üç x, üç x daha altı x, sekiz x, altı x daha kaç gelecektir? on dört x gelecektir. Sonra on iki, on iki, yirmi dört, altı daha otuz, altı daha otuz altı artı otuz altı. Bakın çevreyi veren ifade neymiş arkadaşlar? on dört x artı otuz altıymış. E çevremiz neydi arkadaşlar? yüz kırk sekizdi. Yani on dört x artı otuz altı eşittir yüz kırk sekiz olmalıymış. Buradan şimdi ne yapıyoruz arkadaşım? Bu işlemi, denklemi çözeceğiz. Hemen işlemimizi yapmaya başlayalım. Artı otuz altıyı ne yaptım? Karşıya gönderdim. Nasıl geçecek? Eksi otuz altı diye geçecek değil mi? Ne kaldı? on dört x eşittir. Çıkartalım. sekizden altı çıkarsam iki. dörtten üç çıkarsam bir. bir. yüz on iki kaldı. Evet, on dört x eşittir yüz on ikiymiş. Peki ne yapacağım? İki tarafı da on dörde böleceğim. Evet, yüz on ikiyi on dörde bölersek de cevabımız arkadaşlar kaç çıkacaktır? sekiz çıkacaktır. Yani x'imiz arkadaşlar kaçmış? sekizmiş diyeceğiz. Evet, sorumuzu bu şekilde arkadaşlar bitirdik. Ne yaptık? Üzerinden tekrar bir geçelim.
Pardon. Şöyle uzaklaştım biraz. Bakın arkadaşlar eş dikdörtgenler olduğu için ne yaptım? X artı iki, x artı iki, x artı iki, üç tane x artı iki, üç x artı altı. Yani kısa kenarımız üç x artı altı oldu. dört tane x artı üçümüz var uzun kenarda. dört çarpı x artı üçten de uzun kenarımız dört x artı on iki oldu. Daha sonra çevreye karar verdik. Çevremiz arkadaşlar neydi? Bu dört tane kenarın toplamıydı. Yani dört x artı on iki, dört x artı on iki, üç x artı altı ve üç x artı altını toplarsak çevreyi ne yapacağız? Hesaplayacağız. Çevre ne geldi arkadaşlar? on dört x artı otuz altı geldi. Peki çevre uzunluğumuz zaten de biliyorduk biz neydi? yüz kırk sekizdi. Yani on dört x artı otuz altı eşittir yüz kırk sekiz denklemimizi kurmuş olduk. Buradan x'i de sekiz olarak hesaplamış oluyoruz dedik ve sekizinci sorumuza geçtik. Evet, şöyle uzakla yakınlaştıralım. Ee, yukarıda kenar uzunlukları verilen karenin, bakın çok önemli, kareymiş arkadaşlar. Karemiz nedir? dört kenarı birbirine eşit olan bir dörtgendir. Yani burada arkadaşlar x artı altı ile üç x artı iki nedir? Birbirine eşittir değil mi? Çünkü eşit olması lazım kare olması için. Evet, denklemi çözelim, x'i bulalım arkadaşlar. Evet, x'i sağa göndereceğim. Artı ikiyi sola göndereceğim. Ee, solda altı vardı. Artı iki eksi iki diye geldi. Sağ tarafta üç x vardı. X de eksi x diye geldi. Altındaki çıkartırsak dört eşittir. üç x eksi x'ten de iki x. İki tarafı da ikiye bölersem x'imiz kaç gelecektir? dört bölü ikiden iki gelecektir. Peki ne soruyor arkadaşlar? Çevresini sormuş. Çevresi için benim neye ihtiyacım var? Bir tane kenara ihtiyacım var. Bu ikiyi ne yapacağım ben? Ya x artı altıda ya üç x artı ikide yerine koyacağım. Hangisine yerine koyduğunuzun bir önemi var mı? Yok. İkisi de arkadaşlar ne gelecektir? Aynı gelecektir. iki bakın şurada yerine koyarsak iki artı altıdan x artı altı eksi iki koydum. iki artı altıdan ne geldi arkadaşlar? sekiz geldi. Yani bu karemizin bir kenar uzunluğu sekiz santimetreymiş. Peki çevre nasıl bulunacaktır arkadaşlar? dört tane sekiz değil mi? Yani çevre eşittir dört çarpı sekizden ne olacaktır? otuz iki olacaktır ve cevabımızı ne bulacağız buradan? Denizli bulacağız. Evet. Soru dokuz. Bir tabak içindeki eş kütleli yirmi beş çikolata ile birlikte tartıldığında dört yüz gram, boşken tartıldığında yüz elli gram gelmektedir. Yani tabağın arkadaşlar ağırlığı kaç grammış? yüz elli grammış. O da hemen ne yapalım? dört yüzden yüz elliyi çıkartalım. Neden çıkartıyoruz arkadaşlar? Bakın dört yüz gram e, tabak artı çikolatalar. yüz elli gram ise sadece tabak. E ben dört yüzden yüz elli çıkartırsam neye bulmuş olacağım arkadaşlar?
E, aslında çikolataların tamamının kaç gram olduğunu hesaplamış olacağım. Çıkartsak arkadaşlar kaç gelecektir? iki yüz elli gram gelecektir. Yani yirmi beş tane çikolata, yirmi beş tane çikolatanın toplam ağırlığı arkadaşlar neymiş? iki yüz elli grammış. Peki bizden ne diyor? Her biri kaç gramdır? yirmi beş tanesi iki yüz elli ise arkadaşlar bir tanesi için benim ne yapmam lazım? iki yüz elliyi yirmi beşe bölmem lazım. Bölersem arkadaşlar on geldiğini görürüm. Yani bir çikolata kaç grammış arkadaşlar? on grammış diyebiliriz. Evet, şimdi geldik sorumuz on. Evet, şöyle onu biraz temizleyeceğiz. Onu birazcık yerine gasp etmişiz. Şöyle. Evet. Hemen birazcık şöyle temizleyelim. Evet. Soru on hazır. Geldik soru ona. üç arkadaş aynı kitaptan birer tane sipariş vermiştir. Tek paket içinde gelen bu sipariş için yedi T L kargo ücreti dahil olmak üzere toplam kırk dokuz T L ödenmiştir. Buna göre bir kitabın fiyatı kaç liradır? üç arkadaş aynı kitaptan birer tane sipariş verdiyse toplam kaç kitabımız vardır arkadaşlar? üç kitabımız vardır. Yani üç kitap ama ne var arkadaşlar? Bir de kargo var. Artı kargo değil mi? Bizim toplam verdiğimiz parayı yani kırk dokuzu eşittir. Peki kargo arkadaşlar kaç T L'ymiş? Kargomuz yedi T L'ymiş. Bir kitabımızın da değeri x olsun arkadaşlar. Yani ne olacaktır? üç x artı yedi eşittir kırk dokuz olacaktır. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Denklemi çözüyoruz. Artı yediyi karşıya gönderdim. Eksi yedi diye geçecektir. üç x eşittir kırk iki. Her tarafı da üçe bölersem x eşittir ne kalacaktır arkadaşlar? on dört kalacaktır. Yani bir kitap arkadaşlar kaç T L'ymiş? on dört T L'ymiş diyeceğiz. Pardon. Evet. Hidayet bir basketbol maçında toplam kırk bir sayı atmıştır. Maçın birinci çeyreğinde ikinci çeyrekte attığı sayının iki katı, üçüncü çeyrekte ise dördüncü çeyrekte attığı sayının üç fazlası kadar sayı atmıştır. Dördüncü çeyrekte on sayı attığına göre ikinci çeyrekte kaç sayı atmıştır diye bir sorumuz var. Şimdi yazalım arkadaşlar bakın. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek. Biliyorsunuz ki arkadaşlar basketbol maçında dört çeyrekten oluyor. Hepsi onar dakika oluyor. Toplam ne kadarmış arkadaş attığı sayı? Toplarsak bu dört çeyrek eşittir kırk bir. Tamam. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Dördüncü çeyrekte on sayı atmıştır. Yani şurası arkadaşlar kaçmış? onmuş. Ve üçüncü çeyrekte ise Dördüncü çeyrekte attığı sayının üç fazlası. Yani dördüncü çeyrekte on sayı attıysa üçüncü çeyrekte üç fazlası kaç sayı atacaktır arkadaşlar? on üç sayı atacaktır. Ve diyor ki birinci çeyreğinde ikinci çeyrekte attığı sayı iki katı kadar atmıştır. Yani ikinci çeyrek arkadaşlar x dersem birinci çeyrek arkadaşlar ne olacaktır? iki x olacaktır. İşte bunların toplamı bana ne verecektir arkadaşlar? kırk biri verecektir. iki x artı x üç x. Şöyle biraz aşağı indireceğim. Artı on üç onda yirmi üç eşittir kırk bir. Ne yaptım arkadaşlar? Denklemi kurdum. Şimdi artı yirmi üçü sağa gönderdim. Eksi yirmi üç diye geçti. üç x eşittir kırk birden yirmi üç çıkartsak arkadaşlar yirmi üç, otuz üç, kırk bir, on sekiz kalacaktır. Her iki tarafı da üçe bölersem evet x'imizi ne bulacağız arkadaşlar? on sekiz bölü üçten altı bulacağız. Bize ne istiyordu? İkinci çeyrekte kaç sayı atmıştır? İkinci çeyreğe zaten x demiştik. X de arkadaşlar ne bulduk? altı bulduk. Yani cevabımız ne olacaktır? altı olacaktır. Ve sanırsam son sorumuz. Ne diyor? Ayşe'nin değiştirelim. Evet. Ayşe'nin doğum günü kutlamasına kırk dört arkadaşı gelmiştir. Kutlamaya gelen kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısının üç katından dört eksik olduğuna göre. Şimdi ne var arkadaşlar? Kız arkadaşları var ve erkek arkadaşları var. Doğru mu? Erkek arkadaşları var. Hangisi az? Kutlamaya gelen kız arkadaşların sayısı erkek arkadaşların sayısının üç katından dört eksik. Yani erkeklere arkadaşlar ne diyeceğiz? Erkeklere x diyeceğiz. Erkekler daha azmış çünkü. Peki kızlar ne oldu? üç katından dört eksik. Yani üç x eksi dört oldu. üç katından dört eksik. Peki toplam kaç arkadaşı vardı? kırk dört. O zaman bu x'in toplamı şöyle farklı kalemle yapalım. Bu x'in toplamı bana neyi verecektir? kırk dördü verecektir. Toplayalım. üç x, x daha dört x eksi dört eşittir kırk dört. Evet, karşıya göndereceğim eksi dördü. Artı dört diye geçecektir değil mi? Ne oldu bakın? dört x eşittir kırk dört, dört daha kırk sekiz oldu. Her iki tarafı da dörde bölersek x eşittir kırk sekiz bölü dörtten kaç olacaktır? on iki olacaktır. Ne soruyor arkadaşlar? Kız arkadaşlarını soruyor. X'ini bulduğumuzda neyi bulmuş olduk? Erkeklere x dediğimiz için erkekleri bulduk arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız? Toplam arkadaşı olan kırk dörtten erkekleri çıkartacağız. Geriye kaç kalacaktır? otuz iki kalacaktır. Yani kırk dört arkadaşının on iki tanesi erkek, otuz iki tanesi de kızmış ve cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Denizli olacaktır dedik ve bu testimizi bitirdik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.